Adamın birinin yıllarca kendisine hizmet eden bir kölesi varmış. Gel zaman git zaman köle bu yaşlanmış. Hani olur ya, insan arabasının yeni modelini almak ister. Kölesini satıp yeni bir köle almaya niyetlenmiş. Ve o akşam üzeri kölesine tembihlemiş. Yarın sabah eşyalarını toparla, pazara gidiyoruz. Köle haliyle yıllarca hizmet verdiği, sadakatle yanında durduğu efendisinin bu kararı karşısında mahzun olmuş. Öyle kolay değil veda etmek alıştığı insana. Üstelik seviyorken. Sesini çıkaramaz tabii ki. Nihayet ertesi sabah pazarın yolunu tutarlar. Efendi önde, köle arkada. Tam pazarın kapısına gelince köle son bir çabayla biraz terbiyesizliği de göze alarak efendisinin önüne geçer. Der ki efendim beni satacaksınız biliyorum ama ne olur bir şeyi söylememe müsaade edin. Efendi peki der, madem öyle söyle bakalım. Nasılsa sonuç değişmeyecek. Beni sattığınızda biliyorum ki benden daha iyi köle bulabileceksiniz. Bundan eminim. Ama siz beni sattığınızda eminim ki ben sizden daha iyi efendi bulamayacağım. Bakın şöyle demiyor. Siz benden iyisini bulamazsınız bu pazarda. Ama elimi sallasam ellisi ben ne iyi efendiler bulurum demiyor köle. Siz benden iyisini bulursunuz ama ben sizden iyisini bulamam diyor. Hikaye bizim hikayemiz. Şöyle kendinize bir sorun. Buradayım, yaşıyorum, insanım. Bu gök kubbenin altında yıllarca adım atıyor, yeryüzünün üzerinde yürüyorum da. Acaba Allah benden iyisini bulamadığı için mi beni seçti? Yoksa, yoksa, yoksa ben ondan iyisini bulamayacağım için mi? Karar sizin.